Olmaz.
Sevgili Necip abi, çayla karnımızı şişirip olmaz demeye mi çağırdın ha? Bak barıştık da hazır güzel güzel.
Yusuf, biz de isteriz bir işe yaradığımızı görmek. Ama istediğin şey olmaz.
Adamlarını kullanacağız. Sana da bu işten pay vereceğiz. Bunlar mı olmaz?
Bu Ezel Ramiz'in has adamı. Böyle arkadan bu iş bize yakışmaz.
Tersi ne olur Necip abi? Şöyle söyleyeyim. Aramızda bir sürtüşme olur. Bu sefer büyük. Değer mi bu Ezel'e ha?
Aslında ben de haz etmedim bu çocuktan. Burnundan kıl aldırmıyor. Ama bize yakışmaz.
Haklısın Necip abi. Zamanını aldık. Ben senin adını çok duydum. Sen böyle bir iş yapmazsın biliyorum. Ama ben önerdim Yusuf Bey'e. Ezel ikimizi de yoracak ama... Hadi bakalım. Ha. Orada bir adam daha var. Ali.
Var.
Bak o nasıl? Daha derli toplu biri sanki.
Hakkın var.
Keşke o tarafta Ezel yerine Ali yürütse işleri.
O daha bizden görünüyor. Hakkı var çocuğun.
Ezel'le iş yapmak sizi de zorlayacak, bizi de. En azından o tarafta sizin Ali gibi bir sözcüğünüz olsa... belki bir orta yol da bulunur. Ha?
Ramiz'le bir konuşurum bakalım.
Siz Necip Güzsünüz. Benim bildiğim kime öne çık derseniz o öne çıkar. Ama dayı geldiğinden beri durumlar değiştiyse onu bilemem tabii.
Ne alt ediyorsun sen şimdi ha? Al Ali'yi vur Ezel'e. Bana ne?
Aynen dediğin gibi. Madem Ezel'i hemen indirmiyorlar, bir vuralım Ali'yi Ezel'e. Bakalım ne ses çıkacak.
Ee, şey burada şey var, birkaç eksik var. Ben ne yapayım onları kime söyleyeyim?
Neyi?
Bardaki eksikleri. Ben sana bir kahvaltı hazırlayayım hemen arkada. Dert değil.
Yok zahmet. Peki.
Nasıl seversin yumurtanı?
Kayısı.
Ben de. Tost ister misin?
Olur. Biraz ketçap koyar mısın içine?
Tamam.
Yok tamam koyma.
Yok canım, koyarım, sen yiyeceksin sonuçta.
Ben de tatlıyla ekmek yerim. Mesela kadayıfla ekmek yerim. Süper oluyor.
Ben de küçükken gazozla ayranı karıştırırdım.
Pilavla da ekmek yerim.
E sen de her şeyle ekmek yiyorsun. E nasıl böyle kaldın? Zayıf, ince hani.
Zayıf değilim ki. Şey, sütün içine her şeyi atarım. Mesela bisküvi, mandalina,
Pizza ile çikolata.
çiğ sucuk.
Yuh! Bütün limon bir seferde.
Limonda bir şey yok. Çocukken ben de yiyordum onu.
Kahvaltı yapacağım, ister misiniz siz de?
Yolda yeriz, yürü.
Dur ya, yapalım kahvaltıyı, gideriz.
Yok, Necip'le buluşacağız. Dayının talimatı.
Sen mi taşıyorsun artık dayının talimatlarını?
Nerede şimdi?
Evde yok, birkaç eşya almış, bulurum bugün.
Bulmak mesele değil, ben herkesi bulurum.
Ramiz dışında.
Beni hayal kırıklığına uğratıyorsun Temmuz. Niye gösterdin kendini Eyşan'a?
Hata oldu.
Bu hatalardan çok sık olmaya başladı değil mi? Çıkın dışarı.
Eyşan'ın seni öğrendiğine kızıyorsun değil mi? Niye umrunda Kenan? Eyşan'ın ne düşündüğü niye umrunda?
Çık dışarı Cengiz.
O benim karım. Kenan. Benim karım.
Ben seni seviyorum Selma. Sen olmayacağım. Ama seni hiç unutmayacağım.
Koklaşmanız bittiyse geç. İkimiz de koklayacaklar yoksa hapiste. Şimdi mi aklına geldi lan benim ne istediğim? Aldın kızı gittin. Sordun mu bana?
Her şey seninle alakalı değil, tamam mı? Senden başkaları da var bu dünyada. Bir dön bak etrafına ya, bir dön.
Aranıza mı gireceğim?
Niye yaptın? Niye yaptın? Ne yaptın? Allah belanı versin Ramiz! Allah kahretsin sizi! Ramiz! Ne yaptınız?
Hah, dayı. Bak bu dediğim iş. Gelmiş zamanı. Çok büyük iş dayı. Bak dinle bir. Dayı. Siyah işi dayı. Sansar yapıyor yıllardır. Karışanı yaşatmıyor. Ama sen yaparsın dayı. Sen büyüksün dayı. Dayı. Dinliyor musun dayı?
Lan ne lan dayı dayı? Büyükmüşüm. Ben de insanım lan. Bir rahat bırakın beni. Ben de insanım. Ramiz! Ne var?
Söylesene ne oldu? Lan dilimi yuttun, konuşsana.
Gidiyorum ben. Bırakıyorum. Bitti.
Nasıl gidiyormuş? Nereye gidiyormuş?
Ne bileyim ben, anlamadım. Duydu mu yoksa bizi?
Kenan ne oluyor?
Bir şey desene çocuk, ne oldu? Sen. Ulan ben de. Senin başının altından çıktı değil mi? Gelmeyecek. Defol git yeter!
Ben çağırdım.
Da niye?
Çünkü... Sıkıldım. Gazinoyu yıktım, başıma gitti. Çalış çalış bana göre değil. O kadar.
Duydunuz Ramiz Bey. İstemiyor sizi. Kardeşimi götürüyorum buradan.
Nereye götürürsen götür. Değiştiremezsin. Çocuk artık benim de kardeşim. Kenan böyle gitmek olmaz. Neler yaptım lan ben senin için? Bir şey de!
Dememek için gidiyorum ya.